8. Şimdi bunlar neydi gençler? Bunlar elementer satır sütun işlemleriydi. Elementer satır sütun işlemlerini yapınca senin determinantın değişiyor ya da değişmiyordu. Birinci tip elementer satır sütun işleminde şu vardı. Bir satırı veya sütunu skaler bir sayıyla çarpmak vardı. Eğer bunu yaparsan sen determinantı sonucunu skaler sayıyla çarparsın. Tamam, ne yapacağız hocam? Diyelim ki k sayısıyla çarptın. O zaman determinant A ne olur biliyor musun? Çarpı K. Herhangi bir satırı ya da sütunu K ile çarparsan determinantı da K ile çarparsın. İkinci tipimizde ne vardı? İkinci tipimizde şu vardı. Herhangi bir satır veya sütunun yerini değiştiriyorduk. Yerini değiştirirsek ne olur? Yerini değiştirirsek determinantımızın önüne negatif gelir. Gel bakalım şöyle bir işlemimizi yapalım. Nasıl diyelim? Negatif diyelim. Zaten sözlü olarak açıkladık. Bu şekilde negatifin gelir. Peki üçüncü tipsizimiz var. Bak bu üçüncü tipsiz gerçekten tipsizdir. Neden tipsiz hocam? Çünkü birinci tip, üçüncü tip birbiriyle karışır. Üçüncü tipte şu vardır. Herhangi bir satır sütunu herhangi bir skaler sayıyla çarpıp diğer satır sütuna eklediğinde determinanta hiçbir şey olmaz. İşte bu çok garipsenir. Neden? Çünkü hocam ilkinde herhangi bir satırı bir skaler sayıyla çarptığımızda determinantı da çarpıyorduk. Ama burada herhangi bir satırı skaler sayıyla çarpıp farklı bir sütunu işleme soktuğumuzda nasıl determinant değişmez diyorsun? Değişmez işte. Bu kadar basit. Değişmiyor. Yani direkt ne yazarsın? Determinant A dersin. Hiçbir şey fark etmez. Tamamdır. Köşegen matris alt ve üst üçgensel matrislerin determinantı köşegen elemanlarının çarpımıdır. Tamam, bunu nasıl açıklarsın bebeğim? Şöyle açıklarsın. Köşegen matrisini ne olduğunu bildiğini varsayıyorum. A, B, C, geriye kalan her şey sıfırdı. Bunu sakın unutma. Buradaki determinant nedir? A, B, C'nin çarpımıdır. Yani determinant A, şöyle yapalım. A, B, C. Peki üst üçgensel matris için de aynı, alt üçgensel matris için de aynı. Neydi onlar lanet olası? B, C, şöyle yapalım. D, F. Aa, aynen. Şuraya da K'ya atarsam bir üst üçgensel matris elde ettim. Tamam. Bir de diğeri ne vardı? Bir tane de bunun tam tersi var. Yani şöyle üstlerde 0 var. Heh. Burada eğer sana bu adamların determinantı sorarsa laps hiç determinant yani Sarrus yöntemini kullanmadan K çarpı F çarpı C dersin. Aynı şekilde burada da sana bir determinant sorarsa P çarpı L çarpı K dersin. Hoppa! Kaydır devam edelim.